Nikola! İmparator çağrı sesimizi işitip seni gönderdi ya. İsa aşkına. Bugün bizim kurtuluş günümüz olacak. Hoş geldin. Hoş geldin eski dostum.
Kayıların önünden kaçarken bunlar da yanında mıydı Alexis?
Buraya bize yardım etmeye mi yoksa hesap sormaya mı geldin Nikola?
Hesap sormaya. Ama sizden değil. Kayılardan. Sana bir hediye getirdim Alexis.
Ha.
Umarım beğenirsin.
Teşekkür ederim Nikola. Umarım sen de benim senin için hazırlattığım yemeği beğenirsin. En sevdiğin yemeği hazırlattım. Enginarlı domuz yahnisi, unutmadım.
Severim.
Yüce Sezar, İlk hamlem kalemizdeki beceriksizleri temizlemek oldu. Sonuncusunu da sana sunmaktan onur duyarım. Korkaklık sevmem.
İmparatora bağlı Yeni İnegöl Tekfuru Aya Nikola önünde diz çökün.
Sıra kale dışındaki düşmanlara geldi. Kısa bir süre sonra benim irademle ve Helen ruhuyla burada yepyeni bir Roma yükselecek.
İsa seni kutsasın, Tekfur Nikola.
Hepimizi papaz efendi, hepimizi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.